İyi geceler arkadaşlar. Hadi gelin bu akşam size evrenden mesajlar alalım. Üç tane mesaj alıyor olacağım. Kartlarımı az önce kardım. İlahi sistemden, meleklerimden ve bununla beraber yüksek benliğimizden, kolektif adına üç tane evren mesajı alıyor olacağım. Birinci mesajım, ikinci mesajım ve üçüncü mesajım. Evet, birinci mesajımı okuyorum. Netlik. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği görebilirsiniz. Ee, buradan ne anlıyorsunuz arkadaşlar? Birazcık çabaya gerek var galiba. Yine çaba, yine çaba. Çaba olmadan, emek olmadan yemek olmuyor herhalde. İkinci mesajım cadı. İçinizdeki cadıyı uyandırın, içinizdeki gücü keşfedin, gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladı. Arkadaşlar, bu iyi anlamda bir cadıdan bahsediyoruz. Ee, tabii ki zaten iyilikle kullanıldığında bu tarz yetenekler ortaya çıkar, tezahür etmeye başlar. Ee, iyilik cadısı, iyilik meleği gibi algılayabilirsiniz. Ne kadar güzel bir kadın bakın. İçinizdeki cadı. Bence her şeyi yapabilme gücünüze, gücünüze, gücüne sahip olduğunuzu anlatıyor gibi geldi bana. Üçüncü mesajım bolluk. Evrenden bolluk ve bereket almaya açık olun. Bu gördüğünüz gibi para olabilir, sevgi olabilir, sağlık olabilir ya da hayal ettiğiniz herhangi bir şey olabilir, yeni bir iş olabilir. Bolluk enerjisi sizin için açılmış. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Umarım bolluk bereket dolu dönemler sizin için olsun. Evren bunları size açtığını söylüyor. İyi akşamlar hepinize. Beğendiyseniz e, abone olmayı ve beğeni yapmayı, eğer farklı açılımlar istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.